Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'nun yepyeni görüntüleri geldi. Instagram'da sık sık paylaştığı fotolarıyla dikkat çeken Kadir Doğulu'nun bu görüntüleri de herkes tarafından çok beğenildi. Eşi Neslihan Atagül'ün üzerine titreyen ve onu bir an olsun bile yalnız bırakmayan Kadir Doğulu'nun yepyeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Kadir Doğulu eşi Neslihan Atagül'le de sık sık fotolar paylaşıyor. Onların birbirlerine nasıl aşık olduğu fotolardan bile hissediliyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.